Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün Instagram'ı, TikTok'ları, böyle e, interneti kasıp kavuran dalgona kahvesinin en basit yapılımını göstereceğim size. Yani gözünüzde büyütülüyordur böyle tarifini görmeyince falan ama şimdi anlayacaksınız. Sadece işimize yarayan Nescafe, süt, ben light seviyorum. Light daha hafif oluyor. Mikser, istediğiniz güzel bir bardak. Soğuk kahve için bu bardaklar ideal, hoşuma gidiyor benim. Ee, buzumuz olacak. İster böyle bir şey kullanın, buz küpleri. Ama onlar <laughs> gördüğünüz gibi hala buz değil. Ben böyle buz seviyorum. Böyle ağzıma gelsin istiyorum buzun. Yavaş yavaş erisin falan. Nescafe'mi attım. Burada bir buçuk yemek kaşığı var. Şöylece. Dolu dolu değil tabii. Şöyle. Ondan sonra birazcık soğumuştu benim kaşığım. Bir buçuk yemek kaşığı attım. İki kahve, iki kaşık denemiştim daha önce. Birazcık ağır geldi. Bu da Nescafe'nin tipine göre işte. Benimki spesiyel olduğu için büyük ihtimalle. Gold da biraz ağır olur. Klasik ağır olur. Pardon, Gold daha iyi olur. Şimdi birazcık buna iki yemek kaşığı sıcak su ekleyeceğim. Sadece bununla ölçeceğim. iki yemek kaşığı sıcak su ekleyeceğim. Bu da ikincisi. Böyle. Ha, bu arada pardon şeyi unuttum. Ee, toz şeker. Şöyle atıyorum. Ben biraz buzlu kahveleri hafif şekerli seviyorum. Çok şekerli sevmiyorum. Ama tam tarifi veriyorum size. iki yemek kaşığı da şeker olacak. Şimdi bunu e, çırpma işlemine geçeceğim. Asıl önemli noktası bu. Bayağı uzun süre. Bayağı yani böyle çırpacağız beş dakika falan. O nasıl renk değiştiriyor onu göstermek istiyorum. O çok güzel çünkü. Asıl olay burası olduğu için burayı göstermek istiyorum. İnanılmaz geliyor değil mi? Bakın ilk başta koyuydu ben çırparken. Sadece on saniye kadar çırptım. Bu koyulaşıyor. Krem şanti kıvamı alıyor. Şu an daha o kıvamda değil. Şekerleri erimedi. Ama seviyorum ya. Böyle bana değişik bir olaymış gibi <laughs> geliyor. Çünkü inanamıyordum o nasıl krema oluyor. İçine bir şeyler katıyorlar falan zannediyordum ama oluyormuş. Bakın şimdi. Arada bir devam edip videonun göstermek istiyorum aşamalarını. Bir dakikalık çırpımdan sonra böyle pamuk gibi bir hal alıyor. Pamuk, pamuk, pamuk. Kafayı yedin sen cinsten. Evet bakın rengi. Yani kamerada daha koyu gözüküyor ama daha açık rengi. Ya rengi de önemli değil. Böyle o kadar pamuk gibi bir renk, bir şey doku alıyor ki böyle karamel gibi falan. Ben bunu hep merak ediyordum. Nasıl böyle oluyor? İşte Nescafe, su ve şekerden nasıl olur falan. Oluyormuş yani. Gerçekten deneyip görmek lazım. Deneyin, tavsiye ederim. Ve dediğim tarifi uygulayın bence. Acı sevmiyorsanız. Ben kahveyi çok seviyorum ama Nescafe'yi o kadar değil. Bir tık acı oluyor. O yüzden bir buçuk yemek kaşığı ideal oluyor. Devam ediyorum.
Evet. Artık yeter yani. Ben zaten bu çırpma işlemine fazla katlanabilen bir insan değilim. Sevmiyorum. Yani krem şanti falan yaparken hemen bir dakika falan böyle çırpıyorum. Bunu bayağı çırptık artık. üç dakika dört dakika çırptım. Bence yeterli. Rengi falan acayip iyi oldu. O Nescafe'den bu rengin bu dokun, dokuz var ya, o işte pamuk gibi olan. Beni etkileyen kısmı. Ee, bunu böyle koymayacağım. Bir dakika. Gelelim ikinci aşamasına. İkinci aşamada buz koyuyorum. Böyle bardaklara elle koyuyorum. Yani sonuçta kendim içiyorum. Ee, şey, bu arada arkadaşlar geçmişte baristalığım var benim. Yani baristalık böyle kahve uzmanlığı. Kahve sipariş ettiğiniz yerlerde işte o içecekleri hazırlayan kişilere barista denir. Kahve dünyasında uzun bir süre baristalık yaptım. Ve başka çeşitli kafelerde. Bu işi seviyorum yani gerçekten sanki bunun için yaratılmışım gibi seviyorum. O yüzden evde de devam ettirmek istiyorum. Siz de izlerseniz bu işi devam ettirmeyi düşünüyorum. Ben zaten sürekli yapıyorum, sürekli deniyorum. Çok çeşitli şeyler deniyorum. Herkesin yaptığı değil de farklı şeyler deniyorum ama herkesin yaptığı şeyleri de ucundan bir deneyip tabii bakıyorum, merakımı gideriyorum. Buzu attık ya, ikinci aşamasında buzu atıyoruz. Üstlerine sütlerimizi, ya yazın o kadar çok yapacağım ki seni. O kadar çok içeceğim ki. <laughs> Zaten buzlu kahve seven bir insanım. Starbucks'larda orada burada sürünmeyeceğim. Evde her gelenime yapacağım, içeceğim. Kardeşimle zaten içiyoruz sürekli de. Sütlerini ekledim. Gelelim bizim pamuğa. Bunun adı dalgona pamuk. <laughs> Ne dersek artık. Seviyorum ya. Gerçekten sevdim yani. Boşuna o kadar dilden dile dolaşmamış. Herkes fenomenler, onlar bunlar boşuna denememiş yani. Seviyorum. Böyle döküyorsunuz. Altta süt, buz ve böyle bir karamel tarzında kıvamında güzel bir sosumuz. Daha o tabii yükselecek, daha var içinde. Sıyırdım. Böyle. Böyle. Yani o kadar e, malzeme az gibi gözükebilir. Bir bardaklık için falan gibisinden yapıyor kimileri. Ama abartıya gerek yok. Şu kadar kahve o kadar yetiyor ki yani. İnanın pişman oluyorsunuz. Acı oluyor falan. Bence iki bardak çıkıyor bu malzemeden. Bir de bir sürprizim var. <laughs> Özellikle kardeşimin seveceği tarzda. Ben birazcık krem şantiyle süsle, süsleyip öyle tercih edeceğim. Denemelik bakalım bu defa.